Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, ulusal ve yerel medyanın temsilcileriyle bir araya gelerek Bodrum'un turizm tanıtım logosunu kamuoyunun beğenisine sundu. Bodrum Belediyesi toplantı salonunda yaptığı açıklamayla bundan sonra Bodrum'un anıldığı her platformda Bodrum'un bu logoyla temsil edileceğini söyledi.
Dünyada markalaşma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Ve bu ilerlemeyi yaparken de artık Bodrum'un da kendine has bir logosu olsun istedik.
Logonun markalaşma yolunda bir adım olduğunu söyleyen Mehmet Kocadon, Bodrum'daki turizmcilere seslenerek yaptırmış oldukları otellerinin tanıtım broşürlerinde, kitapçıklarında dahi bu logoları kullanmalarını rica etti.
Bodrum'daki turizmci arkadaşlara da rica ediyorum. Kendileri yaptırmış oldukları otelinin tanıtım kitapçığında dahi bu logoları kullansınlar.
Kocadon toplantıda yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Dünyada markalaşma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Ve bu ilerlemeyi yaparken de artık Bodrum'un da kendine has bir logosu olsun istedik. İki senedir bu çalışmayı yapıyoruz. Ve çalışmanın sonunda da hem kamuoyunda sık sık gördüğünüz hem de sivil toplum örgütlerince de beğenilen bu logoda karar kıldık. Ve iki sene yakındır da zaten bu logoyu deneme amaçlı broşürlerimizde, tanıtım kitapçıklarımızda, promosyonlarımızda kullanmaya başlamıştık. Artık bunu şimdi bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye sizlerin vasıtasıyla bildirmek istedik. Bundan sonra Bodrum'un turizmdeki logosu arkadaşlar budur. Tescilli markamız budur. Bodrum logosu olarak turizmde. Ve e, markalaşmaya gitmenin şartlarından bir tanesi de o şehrin logosu olması, turizm logosunun olmasıdır. Biz bunu e, bütün çalışma sonucu şu anda size sunduğumuz gibi yaptık. E, ve bundan sonra da artık Türkiye'nin hem marka şehri olmada hem de Türkiye'nin medeni yüzü olmada hızlı bir adımlarla Bodrum yürürken bu logosu da turizm camiasında hızlı bir adımlarla ve yükseleye geçerekten tescil edilecektir turizm camiası da bunu. Onun için sizlerden ricam mümkün olduğu kadar bu logomuzu kullanabileceğiniz her yerlerde kullanın. Yani yapacağınız haberlerde bile kullanın ki insanların beynine kazınsın, bu logo gözükte akla Bodrum gelsin. Sizden en büyük ricam bu. Bunun yanında biraz tanıtımla ilgili bilgiler vermek istedim size. En son hepinizin bildiği gibi bu Bild gazetesinin, Avrupa'nın en büyük, en fazla okunan gazetesinin Bodrum'la ilgili bir çalışması E, yapıldı Almanya'da. Kendileri yaptılar bunu, bizden hiçbir şey istemeden. Ve özellikle Kai Diekmann, e, gazetenin genel müdürü, Bodrum'u çok beğendiği için, çok sevdiği için e, böyle bir film çekmişler. Biraz seyredeceksiniz işte. Aşağı yukarı on dakikalık bir film bu. Ve bunu her gün Almanya'da kendi sitelerinde yayınlıyorlar ve şu sitenin de günlük ziyaretçi sayısı dokuz milyon civarında arkadaşlar. Biliyorsunuz Almanya turizminde zayıfız. Yani Bodrum'a en az gelen turistlerin başında Almanlar geliyor. Ve bu gerçekten rakamsal olarak baktığımızda nereden baksanız herhalde bir, bir buçuk milyon euroluk bir e, Bodrum'un tanıtımına katkıdır bu. Biz yapmaya kalksak bu paralara yapamayız bunu. Onun için hem bir gazetesine hem de e, yönetmeni Kai Diekmann'e huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bu Bodrum sevdasından dolayı, bu güzel tanıtımından dolayı Bodrum'un. Biz de bunun peşini bırakmayacağız tabii. Özellikle Almanya'daki fuara ve fuar öncesi kış aylarında da bir billboard çalışması yapacağız Almanya'da. Billboardları Bodrum posterleriyle, Bodrum logosuyla süsleyip Bodrum'un ne kadar güzel olduğunu, kışında ne kadar e, sıcak iklim yaşadığını Alman vatandaşlara anlatıp e, Bodrum'u tekrar tercih etme nedenlerinin başına getirmek istiyoruz.
Bu sene Bodrum'a gelen turist sayısının fazla olduğuna dikkat çeken Kocadon, bu yoğunluktan başarıyla çıktıklarını belirtti. Gelen turistlerle birlikte Bodrum'un ülke ekonomisine döviz getirisinin bir milyar iki yüz bin dolar olduğunu vurgulayarak şöyle konuştu.
Bu sene gördüğünüz gibi gerçekten Bodrum turizmde gerçekten e, altın bir çağ yaşıyor. Şu anda hala Eylül ayının e, ilk haftasının sonlarına gelmemize rağmen bütün otellerimiz, özellikle yıldızlı turiz, turizm belgeli otellerimiz hep şu anda arkadaşlar dolu. Bu da bizi mutlu ediyor. Ve eminim ki bu doluluk oranı Eylül ayında böyle devam edecek. iki bin on beşine kadar şu anda çok iyi gözüküyor Bodrum'da turizm. Bizim zaten e, diğer yerlerden ayrışımın en büyük nedeni yurt dışı turizm yapmamız. Yani biz gerçekten turist ağırlayan, yani şehirle beraber turist ağırlayan bir bölgeyiz. Bodrum'un özelliği bu. Yani aynı zamanda şehir turizmi yapıyoruz. Yani biz şehri pazarlayarak turizm yapıyoruz. Ve Ekim ayına kadar da bu güzel görüntüleri e, sağlayacağız turizmde. Onun için biz Bodrum Belediyesi olarak e, iki bin on bir yaz sezonuna girerken e, altı milyon dolar civarında bir yatırımla girmiştik. Altyapı, üst yapı e, yatırımıyla girmiştik. Bunun karşılığı olarak da Bodrum'un e, Türkiye ekonomisine döviz girdisinin bir milyar iki yüz bin dolar olarak hesapladık. Ve aşağı yukarı da bir milyon yüz binde turist olarak hesapladık.
Ve Bodrum'a ekonomisine büyük katkı sağlayacağını düşündük bu bizim yaptığımız yatırımlar, bu rakamların Türkiye ekonomisine de. Ve şu anda bu rakamlara da ulaşmak üzereyiz arkadaşlar.
Bodrum'un büyük bir sorunu olan su sorunu için de açıklamada bulunan Belediye Başkanı Kocadon, deneme çalışmalarının başladığını belirterek şöyle konuştu.
Ee, bu sene e, büyük deneme, suyun deneme e, şeyler, çalışmaları başladı. Şu anda devlet su işleri borularına su veriyor, depolara su veriyor. Deneme aşamasında en kısa zamanda da devreye sokulacak. Arkasından katı atık projesi hızlı bir şekilde Sayın Valimizin önderliğinde Altyapı Birliği hızlı bir şekilde götürüyor onu. Bunlar da aşıldıktan sonra tanıtım logomuzu da e, tanıttıktan sonra, anlattıktan sonra artık Bodrum e, dünyanın marka şehri e, olmuştur. Bu sefer de tescilli olacaktır.
Öte yandan Bodrum'da işletmecilerin yapmış olduğu usulsüzlüklerin bu sene yaşanmamasına gayret ettiklerini belirten Kocadon, turistlerin kendiliğinden değil, emekle getirildiğini belirterek işletmecileri şu sözlerle uyardı.
Şimdi biz ne kadar bu çalışmaları yaparsak yapalım arkadaşlar, sonuçta e, işletmeci olarak, yatırımcı olarak arkadaşlarımızla bir şeysi yapması şart. Yani e, çünkü sonuçta bir mücadeleyle turist buraya getiriliyor. Kolay değil. Yani bu bir mücadelenin ürünü. Zannetmesin ki e, esnafımız, otelcimiz, yatırımcımız bu turist buraya kendiliğinden geliyor. Bu bir çalışmanın, bir mücadelenin ürünü. Çünkü bu turizm dediğimiz çok tatlı bir pasta arkadaşlar. Bütün ülkeler bu pastanı almak istiyor. Bırakın ülkelere, ülkelerin kendi içindeki bölgeleri de bile bu pay, e, pastayı paylaşamıyor, birbirle kavga ediyorlar. Bunu hep beraber yaşıyoruz. Yani Akdeniz bölgemiz, Ege bölgemiz, İç Anadolu'muz bu turistler herkes payını almak istemiyor mu? Bırak, ve hatta bir e, ilin ilçeleri bile yarışıyor. Tamam mı? Onun için yatırımcı ve işletmeci arkadaşların da çok dikkat etmesi lazım bu konulara. Tamam, özellikle bizim en çok bu sene korktuğumuz çifte rezervasyonda o kadar bir şey yaşamadık. Çifte rezervasyonda. Arkasından hijyenikle ilgili şeylerimiz vardı. Yani burada biz Bodrum Belediyesi olarak bu konulara taviz vermiyoruz. Şimdi yine geçen kadar bir müşterinin şikayet üzerine bir otele gidildiğinde hemen fotoğraflarla görüntüler alınmış Bodrum merkezde. Şimdi kapatması çıkacak. Ya da süre verilecek. Tamam, biz bu konularda titiziz. Aynı size bütün e, belediye başkanı arkadaşlarımızın uyguladığına eminim bunda. İşte bayram dahi olsa kapattılar bakın oteli. Tamam mı? Onun için yatırımcı arkadaşların da artık bu kadar emek ver, veriliyorsa, buraya turist getiriliyorsa onlar da kendilerine düşen görevi yapması lazım.